Hanımlar beyler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. En son arkadaşlarımız nihilist insanların arasında oturup ölümü bekliyorlardı.
Hı.
Her şey anlamsız abi ya. Yani öleceğiz nasılsa ya.
Ve evet, e, en son Mezar Seven'le konuşmuştunuz.
Evet.
Kontratı iptal ederim ama yani bir işimi görürsünüz falan yapıyordu.
Aynen.
Biz de dedik ki yani hacı biz şeye mi benziyoruz? Contract killer'a mı benziyoruz? Yapabileceğimiz bir şeyse yaparız diye kapıyı aralık tutmuştuk.
Yani.
Aynen. E, adam işi söyleyecekti tam zaten.
Evet.
Ya e, sizin gibi böyle kuvvetli particiler için büyük ihtimal basit bir şeydir. Biz çünkü gördüğünüz üzere pek savaşçı
Sadede gel sadede. Ne? Ne istiyor?
e, fraksiyon değiliz. E, şöyle, elimizdeki bazı işçi köle zombiler bir şekilde ayaklandı.
Ha.
Ha?
Onları aynen katakomlarda bir koridora kapattık.
Aynen hı.
Nasıl olduğunu biz de bilmiyoruz.
Bir daha öldürelim, bir daha kaldırın.
Ee, artık yok olacaklar.
Ha.
Ya, yalama olurlar. O kadar öldük. Belki iskeletlerinden bir şey çıkarabiliriz.
Hı.
Zombilerin. Ee, nasıl bu böyle olduğunu bilmiyorum ama işte sigil. Yani bir şekilde ya, akılsız zombi de bir akıl geliştirmiş.
Yani zombi dediğin şey düşüyor, bir daha kalkıyor, bir daha düşüyor, bir daha kalkıyor. Yalama oluyor yani gayet normal bir şey bu.
Şaka şaka zombi yalamıyorlar.
Bunları kesin örgütlemişlerdir. Birileri bunlara bilinçlendirme yapmıştır.
Proletarya.
Yok, değil mi?
Hep o, hep o, hep o sol...
Zombiler birleşin.
Hep, hep o kaynaktaki solcuların başının altından çıkıyordur bunlar. Gominizler, kızıl gominizlerin.
Vallahi eğer sorunun kökenini bulursanız ala, ama benim tek istediğim bu ayaklanmış zombileri indirmeniz ki katakomlara tekrar girebilelim.
Okey.
E peki niye bir tane büyücü bulup da orayı yaktırıp halletmediniz?
İşte siz varsınız.
Daha yeni mi çıktı bu olay?
Yani birkaç gündür sorundu. Biz sadece orayı kilitledik, bıraktık.
He, e.
Yani
E tabii nihilizm sonuçta.
Yani hepimizin sonu ölüm
Niye biz?
Tabii.
yani. Onların da bir daha sonu ölüm.
Hadi hemen halledek de gidek ya. Çok uzun iş.
Peki şey hani hangi katakomb ne kadar büyük, hangi koridorlarda? Yani biz böyle dört başımıza beş başımıza gidip böyle sonra orada telef olup gelmeyelim. Aç bilaç.
yok yok tabii. Ee,
Haritası haritası var mı sizde planları?
var var. Ee, Morgun kapısına gidin. Ya harita yok da. Morgun kapısına gidin. Mezar sevenin gönderdiğini söyleyin. Ve katakomb işini çözeceğiz deyin. Sizi indirecekler.
Siz bize bir not falan yazsanız.
Evet.
Geri git gel yaptırtma bize yani.
Ya, yani şimdi böyle ya biz sizi tanımayız ya falan çekmesinler.
Ya da iki dakika gelsen bizi
Ya biz
Ya
içeri sok.
bizim bürokrasimiz o kadar katı değil.
yaparlar, yaparlar.
Biz sıkılıyoruz ya.
Valla biraz önce
<laughs> Sıkılıyoruz.
Bak az önce kaynaktaydık.
dün ba- bayağı başımız...
Az önce kaynaktaydık lütfen.
Daha daha dün, daha dün başımıza gelenleri anlatsak gerçekten siz bile sıkılırsınız.
Aa evet. Tanrıcılar öyledir. Biraz düzen hastasıdır. Yani Taş kafalara benzemezler ama.
Hani biz o riski almayalım.
Umarım taş kafalara işiniz düşmez.
Yalnız yalnız kaynağını çözersek alırız bakırlarına, haberin olsun.
Bakırları mı?
Oğlum adamın şeyi için yapıyoruz ya bunu.
Ha, kaynağı ekstra iş diyorsun.
Ha.
Çok güzel.
Yeah.
Kabul.
Ben olsam ekstra X P veririm. <laughs>
Evet.
Altın şey kapıra da razıyım diye.
Haberler.
Evet.
Kabul.
Tamam. Çünkü yani yoksa ben hiç direkt keser öldürür geri çıkarım.
Bu işi halledebilirseniz.
Ne uğraşacağım ya. Tamam. E hadi o zaman bir iki dakikada bizi götür oraya da hadi girelim içeri biz.
Bir saniye, bir saniye. Şimdi herkesin bölümlerdir beklediği şeyin sırası geliyor. Alışveriş. Benim silahım yok abi.
Hmm.
Ben sonuçta müzisyen bir insanım.
Aa.
Ben bunu sana söylüyorum Elif olarak.
Ha.
Oyunu oynatan, oynatan zindan, zindancı başımıza söylüyorum.
D M sen onunla.
Ve e, seyircilerimize açıklıyorum. Benim karakterim müzisyen. Sanatçı bir kimse. Dolayısıyla bugüne kadar silahlanma ihtiyacı olmamış.
Hmm. Tamam. Konusunu açtığın için ben de tam sana soruyorum. Sigil'in zombileri düz silahla ölüyor mu?
Bilmiyorum. Hiç zombi öldürmedim. Çünkü ben genellikle bir şey öldürmüyorum. <laughs> Dolayısıyla silahım yok.
<laughs>
Ya ben zamanında silahın yok mu diyorum.
Teknik olarak öldürmeyeceğiz ki zaten.
Bir tane bir tane kılıç çıkarıyorum.
Ya şimdi ben galiba
Short sword. Proficient.
Şey oluyor değil mi?
bunu şöyle mi?
Oradan siliniyor, burada plink diye.
Ş- şöyle mi?
Um,
Yok pardon, ters tarafı galiba bunun.
Proficient'sın proficient.
Ay ay ay. Yok abi bu.
Ay bu kesiyor.
Ben bunları <laughs> neyse dur bakayım.
Aman ablacım sallama.
Kalkanımı tutuyorum böyle.
<laughs>
Kalkanımı tutuyorum.
bence
Nasıl giriyor bu ya?
şeyde yok mu hiç?
Sana bir daha kolay bir şey mi şey yapsak acaba diyorum.
Crossbow falan.
Bilmiyorum. Ya yani de- dediğim gibi aslında fena değilmiş. Yani nereden doğru de- doğru yer nasıl doğru kıl, kıl, kılıfından nasıl doğru çıkaracağını bulursan sıkıntı değilmiş. A K A şeyimin üzerinde short sword kullanabildiğimi gördüm. <laughs> Karakter sheet'imin üstünde kullanabiliyorum yani.
Ha var mıymış? Ha tamam.
Üstelik dexterity ile kullanıyorsun.
Ver ver.
Ha.
Hmm.
Ha bu arada Dex zaten.
Ee, atak damage X'te.
Cool.
Bayağı.
Hop bir silah çıktı.
Parçalarsın.
Tamam.
Ve evet, e, Henry de sizi onaylıyor. Eğer zombilerle dövüşmek istiyorsanız kesici silahlar kullanmanız lazım.
Ha o zaman
Büyü olmaz mı?
Bunların ikisi de saplamalı.
Büyü vurur.
Bu kılıç keskin.
Güzel. Güzel, ben rahat.
Nasıl ya?
Ben çok rahat.
şöyle yapınca kesiyorsun. Birader şöyle yapınca kesiyorsun.
O par par.
Ona bağlı. <laughs> O değerse.
Nasıl abi? Bir dakika. K-
Yok lan o, o şey mi yazıyor? Piercing mi yazıyor? Yazmaz ya.
Cenk bir dakika, bana bir şey açıkla.
Piercing yazması lazım.
Piercing mi yazıyor?
Buna bu, bu kesici silah değil mi? Hayvan gibi kesici ağzı var. Niye kesmesin ki?
İşte
Abi,
O sivri ucundan böyle
kör, kör o kör.
abi şeydeki bir saniye versene be.
cortlayarak cortlanıyor.
Ya şu kitapta yani bütün bunlarla hamleler şöyle mi yapılıyor yani?
No.
Önemli değil. Keseni de buluruz ya. Buluruz bu keseni de buluruz.
Bulursunuz ya, bu arada paranız var.
Ya var da hazırda varken niye?
E, tabii canım. Ee, ama mesela
Buradan Wizard of the Coast'a.
Bir dakika. Şimdi bu saplanan kılıç. Bir de bunun keseninden var. Abi sizde keseninden var mı bunun?
Keser keser mi? Saplanır mı?
Yani kılıç dediğin şey bu şekilde ucu keskin. Keser herhalde. Bence kesmesi lazım. Keser değil mi o?
Yahu şimdi bu kılıç nasıl saplayan bir şey? E o zaman benimkisi de delici.
Ey Wizard of the
<laughs> Aynen.
Slashing arıyoruz.
Benim kullan benim kullanabildiğim bütün silahlar, yani silahlar arasında slashing bir şey yoksa
Hançer var, hançer.
Yo var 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 var.
Dajjer.
Savaş hançerleri var.
Nasıl var?
Dajjer.
Onlarla şey yaparız.
Longsword kullanabiliyormuşum.
Alabilirsin.
Hançer senin için daha
Ya zaten her türlü bunu değiştirmemiz lazım.
Ha- hançer kullanamıyorum ama. Profi şeyim yok, proficiency'm yok.
Hadi ya. Peki.
Aynen. Her türlü bunu değiştirmemiz lazım.
Mitopap.
Hadi gidelim.
Niye? Onda ne var? Ha şey şey
Bunun neresi acaba slashing hani?
Ya ya
keser kenarları.
<laughs> Meğerse böyle yazıyormuş değil mi iyice?
burada şimdi meta tartışmaya girmek istemiyorum ama yani bir şeyin hani kafasını kesmekle ezmek arasında ne kadar büyük bir fark olabilir? Kafasını ezerek vücudundan ayırdığında da ölmesi lazım yani.
Wow.
Şöyle yapalım.
Kafasını ezerek vücudunu ayrılmıyor.
Nasıl ayrılmıyor?
Hayır, bu iyice pumpkin gibi patlattığından bahsediyor.
Ha, pop, aynen.
E, tamam işte onun zorluk derecesi var sadece.
Hmm.
Değişiyor.
Anlamadım.
Neden hepsini
Şey,
Tamam tamam.
yakalayıp bir tane giyotin
Gidelim.
şöyle yapalım o
bulmuyoruz?
Onu yap yapabiliyorsun ama daha zor yapıyorsun işte.
zaman, hiç boşuna gitmeyelim.
Ne?
Ha ha ha. İyi. Ya bir şey olmaz. Sen, sen bunun da kafasını koparırsın, ben bunu da ezerim, ölür işte.
Başka bir sorum var.
Sen buna bir...
Affedersiniz, giyotininiz var mı acaba?
Guillotine.
Giyotin mi?
Evet, giyotin.
Yok artık. Ama işe yararsa çok epik olur lan. Çok mantıklı.
Abi çok iyi değil mi? Böyle şey oyunu gibi. İşte, eee, Dungeon Keeper gibi onun güzel bir kafaydı yani. Yapsak yapardık. Bunu bence ileriki bölümlerde kullanırız.
Şimdi kafayı ayırmak gerekeceği için bence giyotin çok mantıklı. Bunlara da ben bir def etsem, bunlar aynı yerden koysa bence çok işe yarar ya.
Yani giyotini kuruyorsun misler gibi. Pıt, kesiyorsun. Pıt, düştü. Kes, düştü. Kes, düştü. Uzaktan uzaktan tertemiz. Üzerine bir şeyler sıçramıyor. Gıcır gıcır.
Oha, tutup.
Giyotin sabit. Giyotin bayağı böyle dört beş metre boyunda sabit bir şeydir.
Evet işte
Ne yapacağım?
Evet, hepsini zorla.
koyacağız, tutup tutup içine atacağız.
E, aynen öyle. Tak. Tak.
Öyle bir
Kapının girişine kuracağız onu.
öyle bir hani
<laughs> Bayağı boş kaldı şu an.
Bana da makul gelmedi ama. İşe, işe yararsa çok epik olur. <laughs>
valla Sigil'de denenebilir.
Kapının girişine giyotin kurabilir miyiz? <laughs> Şu an hayattan.
Ben şeylerimi, büyülerimi incelemeye başlıyorum. Bu plana yarayacak bir şey var mı diye.
Ama güzel mantık ya sırayla. Kaç tane aşağı yukarı orada zombi var?
Zombiye charm atabiliyor muyum?
<laughs> Oo.
Aa yok.
Charmlar charmlar atarım hepsini.
Buldum buldum. Yanlamasına giyotin kuralım. Ben Turn Undead'le kaçtırayım onları. Şak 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 kessin.
Ya aynen, biz de böyle laps laps bırakırız üstlerine işte.
İşte bunu hep Fransız.
<laughs>
Yani giyotin, Fransız, Marie Antoinette. Ekmek yoksa pasta yesinler. Yani biz yemiyoruz. O yüzden.
Şey aşağı yukarı kaç tane zombi var orada biliyor musun?
Ya birkaç tane var.
Allah.
Birkaç tane mi?
Ha, ne bileyim sayısı.
Ya abi hiç gitmeye gerek yok ki.
Gitme gerek yok yani.
Sayı saymayı biliyorsun değil mi? bir, on, yüz.
Tamam orada değildim ki, kapıları ben kapamadım.
bir, on, yüz, on bin.
O yok ne on bini canım ya, onu geçmezler.
Hah, bunu sormaya çalışıyorum. Tamam. Biz o zaman şunları hallederiz bunlarla ya.
Çok güzel.
Hiç alışverişe gerek var mı? Sonrasında halledelim.
Okey.
Sen şey falan değil misin? Sen böyle rahip mahip din falan bir insan değil misin?
Ya ben küfredince kaçıyorlar, sıkıntı yok.
Onu diyorum, kılıca böyle bless bless bir şey basamıyor musun sen?
Onları da hallederiz.
İyi o zaman.
Onları da hallederiz.
Bak yine bedavaya geldim.
Tabii tabii.
Bir para harcayamadık.
<laughs> E hadi o zaman götür bizi oraya.
Peki abi.
Ya ben götürmeyeceğim dediğim gibi.
Haydi.
Morgun kapısında sorun.
İyi tamam. Okey, cızırt çıkarmayacaklar diyorsan biz hallederiz.
Yok tamam.
Evet.
Okey. Gidiyoruz. Cızır çıkarıyorlar mı?
O zaman ne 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 diye şey oluyor.
Zır zır.
Bir anda morgun kapısında beliriyorsunuz.
Tamam. Arada bir tane ben tedbir olarak hançer satın almış olabilir miyim?
Batman şeyi.
O aradaki tamam.
Tabii.
İki, iki mangır zaten. Ben hançerimi alıyorum.
Nasıl ya?
İki mangır hançer.
Hayır, tedbiri niye ki?
Slashing.
E sen kaç tane kılıç vardı?
Abi çok sap, saçma bir şey değil mi?
Çok çok.
Sadece saplanacak kadar uzun olan bir şeyin slashing olup hayvan kadar, yani short sword dediğimiz bu kadar şeyin sadece piercing olması çok anlamsızmış.
Şey mi, Gladius tribine mi girmişler acaba?
Ey Wizards of the T S R. Wizards of the T S R.
Evet.
Devam.
O kim ya?
İşte düşün ne kadar saçma birisi.
<laughs> Hepsi. Hayır, hepsi komple alayını içine takıp şey yaptı yani.
Evet. Gelmişini geçmişini yedi sülalesini kapsıyor.
Yani, i- icat edeni de şu an isim haklarını elinde bulunduranı da.
<laughs>
Neyse. Ee, morgun kapısına geliyorsunuz. O işte handan çıkıp o isimlerin yazıldığı duvarları falan geçip orada belki tanıdık isim de görebilirsiniz. Geçip ha, vardır sigilde ölenleri.
Benim vardır kesin tanıdığım ya.
Ee, ya da öldürdükleriniz.
Aa!
Ya da bizim ismimiz yazıyor mu?
Aha.
Hop, side quest.
Yazıyor mu lan bizim ismimiz? Ben bir paranoya kapılıp bakacağım.
Side. Bunu sesi söyleyince ya.
Ölmüş olmamız gerekmiyor mu ya yazması için?
Oha, bir de hepimizin ismi varmış.
Evet işte.
O altıncıyız.
Ha, ha, evet.
İyi güzel de benim ismim yok. Hangi isim?
Meğerse hayaletler bizmişiz. The others. <laughs> Ölü insanlar mı görmüyoruz?
Hayal etmeyiz. Çok mantıklı ama aynı zamanda da değil.
Bence ben şu anda Bruce Willis olabilirim. Hani ben aslında Bruce Willis'mişim.
Lan ben biz hayaletsek e benim bu ilahi güçlerim gitti. Bu herif geliyor. Ulan Cenk yoksa benim ya- yaşamımın anlamı mı ya? Hayır. Ne olur. Hayır.
Yalnız şurada şöyle bir sıkıntı var.
Spoiler içerir.
Hayır.
Ben ölsem oraya ne yazacaklar amık?
İşte.
Boş boş.
Boş boşluk bulursak da sensin.
Abi yok bu arada, hani ben hakikaten geçerken o kadar ismi görünce paranoya kapılıp ulan adım var mı diye bakacağım, şöyle bir göz atacağım.
Hani dört yüz dört isim not found.
Kendi ismini mi?
Ulan yirmi at.
Kendi ismimi.
Aha.
Hadi yirmi at.
on yedi.
on yedi.
Hmm, bayağı.
Artısı da vardır ya.
Ya senin gibi baş, baş- hani böyle yakınlarına falan bakan insanlar falan da var orada hep.
Hı hı.
Böyle işte hani ağlama duvarına çevirmişler. Bazıları gidip böyle yas tutuyor orada falan.
Başka hiçbir mezarı yok çünkü kimilerinin.
Sen de evet e, ya da zombiye dönüşmüş. <laughs> Sen orada e, arıyorsun. E, ya isim benzerlikleri çıkıyor ama
Okey. Yani.
Sen değil misin?
seni direkt tasvir eden yok tabii ki.
Cool. Serin, havalı.
Bizim de ismimize denk gelmiyordur. Kendi ismine baksa bile lan bunlar der de. Tamam. Boşluk da yok değil mi? <laughs>
En tepelerde böyle daha yazılmamış kısımlarda mevcut.
Ha, o da doğru.
Ve morgun kapısına geliyorsunuz. Gene pis pak pasaklı, çaputlara sarılmış öyle adamlar. Ölüm bekliyorlar. Kafayı kaldırıyorlar.
Herifin ismi neydi ya?
Muhittin.
Mezar sever.
Hı.
Ha, mezar seven burada iş halletmek için bizi tuttu. Çekil de geçelim.
Zombiler meselesiymiş.
Zo- zombilerinizi temizlemeye geldik.
Ha, katakomlar.
Heh.
Hı.
Tamam. Ee, beni takip edin diye adam e, içeri giriyor.
Hı hı.
Burada bahçeden böyle bir e, demir kapı var. Anahtarla açıyor. İçeri giriyorsunuz ve merdivenle böyle aşağı yürümeye başlıyorsunuz. Ee, ve şey havasız.
Evet.
Ölüm kokuyor buralar.
Böyle küf, nem ve çürümüş bir şeyler, soğuk taş.
Aynen. Küf, nem. Kesinlikle aynen o soğuk taşın böyle hani kokusu fiziksel olmuş yüzünüze çarpıyor öyle söyleyeyim.
Depresyona giriyorum.
Yani bu adamlar niye belki bu kokuyu çekmekten bu hale gelmişlerdir.
<laughs> Normalde aslında burası böyle şey Dionysos'un tapınağıymış.
Herkes içiyor falan sürekli.
Herkes, herkes hani bir def.
Aa, aslında güzel quest ha. Dionysos'un tapınağıymış. Böyle bir büyü atıyorlar. Herkes zamanla olup.
Hmm.
Önce şey içme sebebi değişiyor.
Ha değil mi? Ondan sonra aynen.
Efkar bastı ya.
Ve eee, bu şekilde birkaç koridor geçiyorsunuz ve orada şey mezarlar falan başlıyor. Duvarlara böyle gömülmüş insanlar ya da işte küller bırakılmış falan öyle kavanozlar bilmem neler. Onların yanlarına falan geçiyorsunuz. Eee, ve bir yere geldiğiniz zaman adam duruyor. Eee, size bir anahtar veriyor. Ben gitmeye tırsıyorum.
Niye?
Çünkü saldırıyorlar.
Ya üf, ver.
Oğlum sen de niye şaşırdın ki? Herifler zaten hani giremedikleri için bizi yolladılar.
Hayır da zaten ölmeyi bekliyorlarsa niye tırsıyor ki ölümden?
Yiyemiyoruz.
Onu diyecektim ya, ölüm bekleyen adam da.
İşte evet.
Böyle ölmek istemiyor demek ki.
Gel gel sen gel bak ölüm orada zaten.
Ben vaktimi bekliyorum. <laughs>
<laughs>
Bak yani.
Belki vaktindir.
Yani.
Hoca bitir hoca.
Değilmiş, değilmiş.
<laughs> Bitir hoca.
Hadi düştü, ders düştü yirmi dakika.
Ey. Önden gidiyorum ben.
Ben de hazır bekliyorum.
Şu
Nasıl bir kapı bu arada?
Tozlu.
Soran da kabahat.
Evet.
Demir çerçeve, demir kasa.
Üzerinde neydi? Don't dead open inside miydi? Neydi? O yazıyordu.
Her canlı bir gün ölümü tadacaktır falan.
Bu morgun önünde yazıyordu.
Hadi ya.
Şöyle, e, büyücü benden ne kadar uzun?
Senden bayağı uzun o.
Ne kadar?
Benden bile uzun be.
Tamam. O zaman büyücü benim arkamda kalsın.
Bayağı.
İlk ben gireyim.
Okey.
Ben hazırlık yapayım mı o zaman?
Tabii.
Kalkanımı takayım.
Büyücü hepimizden uzun. Bence en arkada bile kalabilir
Peki abi ben...
Hançerimi çekeyim.
yani.
Ben bir şey mi yapacağım?
Boyundan uzun gireceksek.
E, aa, e, kek gibi öyle duracağım mı sanıyorsun?
Nasıl?
Sen de bir şey üstüne gelirse kendini savun, arada
Kendini savun.
Ne tür büyüler biliyorsun?
burada faydalanır.
Gerçi sorsam ne olur?
Bu görevi ben almadım ki.
Tamam, kendini savun canım, ölme.
Arkadaşım.
Yoksa bir şey yap demedik.
Bak.
Hayır tamam, kendi savunuyor.
Yani.
Ay, kapının önünde de bekleyebilirsin. O kadar büyük sıkıntı değil. Ama kapının önünden başka hiçbir yere gitme.
Yani.
Yok yok, merak ediyorum ne olacak.
O zaman niye tiriviri ediyorsun güzel kardeşim? Hadi gel girelim.
Tamam hadi açın kapıyı.
Göre...
Zeki olan ustan değil mi?
Hayatımda, hayatımda ilk defa olarak kılıncımı çekiyorum. Şöyle bir elimde dengesini kontrol ediyorum. Aa bakalım nasıl tutuluyormuş, nasıl yapılıyormuş falan diye. Okey, okey. Hani böyle kavradım nasıl tutulacağını falan.
Hmm, sahnedeki gibiymiş falan yapıyor.
E, a, <laughs> a, aynen, aa bize şey öğretmişlerdi işte böyle hani sahne eskrimi öğretmişlerdi.
<laughs>
Aslında çok da farklı değilmiş falan diye.
O zaman şöyle.
Ben bu arada ne olur ne olmaz bir hazırlık olarak bir şey yapacağım. Girmeden önce.
Kapının önünde miyim? <laughs> Şimdi mi geldi aklına?
İşte buff atacak.
Hadi hepimiz öyle yapıyoruz böyle.
Yani başıma bir zeval gelmesin diye.
Ha ha şey, büyü mü ezberleyeceksin? Onu da yaptım yani.
Evet.
Ya büyümü yapacağım.
Ha tamam.
Ezberlediği büyü yapacak.
Ne bileyim böyle bir anda kapının önünde büyü ezberliyorum falan.
<laughs> Oturup.
Bak yumurta kapıya sıkışana kadar bekliyorsun bu dersleri çalışmak için.
Tabii tabii.
<laughs> Anne esprisi yapacaktım.
Şimdicik ehe. Armor of Agathys.
Bu
Ha tamam.
Talk shit get hit.
şey, e, bu arada ışık falan var, görebiliyoruz değil mi?
Ha ışık sizde.
O zaman hemen Faerie Fire açıyorum.
Onu belirtmedim de. Ha evet evet.
Ha.
Işık yok ki burada.
Tamam, onu soruyorum işte.
Ölüler gömülüyor. Ölülerin ışığa ihtiyacı yok.
Ee, şey ne kadar altmış feet ne kadar oluyor? Ee, iki buçuk dur.
Çok metre. Yeter ya.
Üç buçuk.
otuz santim bir foot.
Ama feet diyorsun.
Yok.
At, işte bir foot otuz santim, altmış feet kaç metre oluyor? Mühendisler lütfen buna bir çare bulabilirim, ben dilciyim. <laughs>
O zaman altmış feet'in kaç metre olduğunu gelecek bölüm göreceğiz.